Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte bir milyon T L'lik kasamızla Big Bass Bonanza'ya geldik. Kasayı en az üç dört katı yapmak için geldim. Özellikle yüksek geldim ve en iyi olduğum oyuna geldim kardeşim. Şöyle iki binden yirmi turla başladık. Haydi bakalım şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar geceleri saat on iki buçuk bir gibi canlı yayınlarımız olmaya devam ediyor. Her canlı yayınımızda nakit çekilişler havada uçuşuyor. Hep yüksek yüksek dağıtımlar yapıyorum. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Buradan bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım derken iki yüz elli binden içeri girdik. Çok güzel oldu. Şimdi ama ödemen lazım. Sadece girmek olmaz, bir de öde kanka. Şu çarpı ikiye gidelim BigBassBonanza. Ananı yiyeyim. Çöp möp attı ama olsun kanka. Yalnız on x'i bu. Umarım ki en düşük kazançta bırakmazsın bizi. Gerçi ağları bağladı. Tamam tamam. İki tane daha gelebilir şimdi. Hadi Big Bass. Yap hareketini. Çöpe at at. Çarpı ikiye gideyim kanka düzgün bir ödeme için. Yapabilirsin. Ikın biraz. Hadi be. Bir müdahale atsak olur. Tamam, dörtte bir tane daha gönder kanka. O çarpı ikiye al beni. Güler yüzün hiç solmasın. Çok güzelsin. Bak muazzam. Aferin. Üçte birkaç tane daha gelebilir mi acaba? Keşke bir tane daha en kötü gelse de çarpı üçü zorlasak. Bari çok güzel. Hem de iyi yere geldi. Eline sağlık Big Bass. Böyle ol canım iyi. Aferin oğlum. Şu son spinde var mı bir şeyler? Bu arada güvenilir ve deneme bonusu veren yerlerde yorum kısmında sabit, bilginiz olsun arkadaşlar. Kanka şimdi çarpı ikide üç tane gelirsen çarpı üçe gideriz. Gelmesen de en az iki tane gel. Düzgün bir ödeme alalım. iki yüz elliden aşağı ödemem burayı. Rica ediyorum bak. İyi bir şeyler yap. Kaldı altı, çok boş geçiyor yalnız. Böyle boş geçerse işimiz olmaz. Bir müdahale atsam ya. dört kaldı kanka. Oğlum bomboş mu geçecek? Çarpı ikide hiçbir şey mi yok? Ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza, destek veren arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah kankam. Şöyle yirmi tur back to back için saldım. Çünkü o çarpı ikide hiçbir şey ödemedi. Yemeden girdi. Adam akıllı yemedi. Tamam. Güzel yerden girdi ama düzgün ödeme alamadık. Baksana deli gibi iki geliyor son on tur. Burada da eğer üç gelmezse arttıracağım. Gel bakalım. Şöyle üç binden yirmi. Big Bass. Güzel hareketini bekliyorum ya. Gerçekten. İçeri girmesen bile iyi bir ara ödeme istiyorum senden. Şöyle bir on daha saldım. İlla içeri girmek zorunda değilsin ama ara ödeme de atabilirsin. Oğlum çok iki geliyor. Bir on daha saldım. Burada da girmezse arttıracağım. Buraya bak. Çok gel gel yaptı ya. üç buçuktan yirmi. Üstüne gidelim biz de.
Yalnız ikiyi gördük. Bir iki daha tamam. Artık üç gelmesi lazım diye düşünüyorum. Al bakalım on. Var mı üç? Oğlum deli gibi iki atıyorsun bak, beni çıldırtma. Çok aşırı gel gel yapıyor oyun. dörde çıkarım ki ben. Aynı yerden devam etsek uçurur bizi. Hiç gerek yok öyle şeylere. Aferin oğlum. Bak dört yüz binden girdik içeri. Çok iyi yer. Level ikiye gidersek yine var ya içinden geçeriz senin. Allah aşkına. Bol bol Hasan yolla. Çöpe at ama at. sekiz milyonluk balık gönderiyorsun sanki verecekmiş gibi. Niye gönderiyorsun ki? Hani atsan tutsan anlayacağım. Kaldı yedi. Tutabileceğin şeyleri at kanka bize. Buraya bak, bunlar da çok güzel de verse. Hadi bebeğim, iki yüz bin yedin zaten. Kötü. Adam akıllı bir ödeme atmanı bekliyorum senden. Böyle ödersen ayıp edersin ama dört spin kaldı. Vallahi. Yine kötü. Hay Allah aşkına ya. üçte iki tane daha lazım. Hadi bebeğim. Çarpı ikiye gideyim bari bu kötülüklerin ardına. Ya son. Şaka gibi kanka, bunu mu ödeyeceksin? İnsan bari yediğini verir. Sen onu da vermedin. Hiç hoş değil. Üstüne gideceğiz. Bir back to back aramam lazım. ikiyi de gördüm. Buradan girebilir ha. yirmi daha. Baksana abi. İkiler çok iyi geliyor da üç lazım bize acilinden hem de. Hadi Big Bass. Ver şu üçü. Bir on daha. Ya da ara ödeme at bak. Çok fena iki koyuyor ha. Ya yirmi daha salacağım ben. Buradan girebilir. O potansiyeli var. Of olur. Tamam, güzel ara ödeme. Aferin. Bir de üstüne bonus. Ver bakayım. Girersin ya. Keşke girse de işimiz olsa ama girmemeyi tercih etti. dört buçuğa çıktım. ikiyi hızlı gönderdi. üç var mı? Hala iki atıyorsun. Yapma böyle. Bir on daha saldım. Bir on daha, bu son. Burada da girmezse arttıracağım kanka. Deli gibi yiyorsun çünkü. Lan bir on daha saldım. Hadi. Bu da benden. Yoma. beş. Üstüne gelirim ben kanka. Yalnız deli gibi iki geliyor. Bu üçü vermezsen büyük ayıp edersin burada. Baksana. Şaka gibi. Vermeyeceksin mi? Bu ikilerin sonu net üç olması lazım ki işimiz olsun. Bir yirmi daha salarım ben. Gel gelse işte o zaman ayvayı yedik. Mecbur arttıracağız. Almazsa içeri. Baksana ara ödemeler hep zayıf. on, yirmi, on, yirmi ödüyor. Bunlar olmaz. altıdan içeri alsam bari. Keza burada da çok iki atıyor. Oy, dört scatter later. Yalnız çok iyi yerden girdik ha. on beş spin. En az altı yüz ödemesi lazım buranın. En az. Tamam, çok iyisin. Sakın bozma. yüz altmış iki buradan, on dörtte üç tane daha lazım kanka. Sakın bozma. Ki bence birden aşağı ödememesi lazım.
Ama bunun sağı solu belli olmaz. Çarpı ikiye gitsin, o zaman konuşacağım kanka. Çarpı ikiye giderse o zaman işte anlayacağız. Bir müdahale attım, kaldı on. beş spinde bir tane attı, bu sıkıntı. Tamam. Aynı şekilde boş atarsan onu çarpı ikiye alacağım bize. Boş at. Problem yok. Yeter ki at da. Oraya gideyim ben bir şekilde. Şuraya bakar mısın? Ekranlar da çok güzel geliyor da vermiyor onlara, baksana abi. Bir kendine gel BigBassBonanza. Aha tamam. beşte bir tane daha. altmış da buradan. Gönder bir tane daha bakayım yakışıklı. Rahatlat içimi ya benim. Hadi lütfen. Zorla biraz. Biraz ya. Yapma. Bir tane daha be oğlum. Şaka mısın evlat? İki kaldı bak. Bir tane daha atacaksın, bu kadar zorladın bizi. Ananı yiyeyim senin son. Sana kalan dona kalacak. Vermeyecek. Çok güzel. Girdiğim yere bak. on beş spinle girdik. dört skater'la girdik. Ödediğine bak. Ya nasıl ayıp ediyorsun? yirmi daha saldım. Hiç beklemiyordum bu kadar kötü ödemesini. Çarpı ikiye gitseydi var ya de devasa öderdi. Hesap yapamayacak konuma getirirdi bizi ama gitmedi. Back to back arıyorum o yüzden. Onu da yapacak gibi durmuyor. Yalnız son anda iki geldiği için bir on daha saldım. Yok abi, girmeyecek. yedi. Hadi Big Bass. Dünyayı yedin kanka. Of olur. Güzel ara ödeme. Tamam. iki yüz seksen yedi bin. Bir de üstüne bonus lazım. Tam zamanı. Yeri bir de biliyor musun? Buradan girersem içinden geçerim senin. Al yirmi daha saldım. İkiler gelirken koy üçü. Baksana ikiye. Hala iki geliyor. üçü ver işte. Bir girsem. Farklı konuşacağız ama almıyorsun içeri. Bak o onu yedim şimdi senin. Çaprazlamasyon hareketi bir de bak. Muazzamsın. Ama senden rica ediyorum. Şu çarpı ikiye git. Git rahatlat beni. Bomboş at istersen ama bir şekilde git. İşimizi yap. Abi. Ayıp ediyorsun ha. Aha tamam. Ha bak böyle at. Çarpı ikiye gidelim ama. Tamam. Orada yapacağı bir ekran bile dünyayı ödeyebilir kanka. Çarpı ikiye gitsin. İyi şeyler alalım. Başka bir şey istemiyoruz yani. Hadi bebeğim, iki tane daha Big Bass. Tamam. Üçün birini de gönderiyorsun bu güzel kardeşini. O çarpı ikiye alıyorsun. Bırakma bizi. Ananı yedim şimdi senin. Aferin. Aferin. İki kaldı. Bozmak yok. Sakın. Sakın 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 ha. Yaklaşmayın yanıma. Burası güzel. Sonunda bir tane daha gelir mi ya? iki yüz yirmi dört bin de buradan bak. Bir tane daha çarpı üçe gideyim. Hadi yakışıklı. Güzel Big Bass Bonanza'm. Yaparsın. Yap be yap be. Bir tane daha atsa çarpı üçe de gidebilirdim ama hala gidebilir. Bunun sağı solu hiç belli olmuyor kanka. Şuna bak.
Bir alsak. Of, çok iyisin evlat. Eline, koluna, her yerine sağlık kardeşim. dört yüz kırk sekiz buradan daha sekiz spin var. Zorladığıma değiyorsun. Sakın bozma, iki tane daha gönder. iki tane daha gönder. Hadi bebeğim lütfen. Daha spinimiz bol. Yapabilirsin. Boş atıp iki tane atıp çarpı üçe götürürsen de olur. Yeter ki iki tane at boşa atacaksan da. Hadi be, çok boş geçiyorsun. İyi verdin tamam da. Daha da yapabilirsin. Kaldı üç. At şurada. Gelmiyor ki. Vallahi gelmiyor kanka, son. Lan biraz daha öde bari sonda, olmaz mı? Canın sağ olsun. yüz x'inden fazlasını ödedi yine. Eline sağlık kankam, üstüne geleceğim senin. yirmi tur back to back için saldım, inşallah ki girer. Bir şekilde girersem içinden geçerim. Güzel ara ödeme. Tamam olur. yüz seksen iki bin. Devam. Devam kanka. Oh. Kendimize gelmeye başladık biliyor musun? Kasanın üstüne çıkınca rahatlıyorum. Bir yirmi daha saldım. Girer mi peki? İki de geliyor. Hadi be. Ya on daha salacağım. İçimde kalmasın. Almak istedim. Girmezse arttıracağız. Gel. yedi buçuk yirmi. Tam zamanları biliyor musun? Of, bir buradan girsem içinden geçerim bu oyunun çarpı ikiye giderse. Olur, olur. Ara ödeme de olur. Eline sağlık. iki yüz yirmi beş bin, bir de bonus lazım. Onu da yaparsan muazzam olur. yirmi daha saldım. Haydi BigBassBonanza. İkileri bırak, üçü ver. Ver o üçü. Ay, yalnız iki çok iyi geliyor ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? yirmi daha attım. İçeride olmamız lazım. Bence olur. Ara ödeme iyi. Çok iyi hem de. iki yüz altmış iki buçuk. Bir de üstüne bonus. Baksana ikilere. Ha buraya üç atmıyorsan o senin ayıbın. O senin ayıbın kardeşim. Al yirmi daha saldım. Hem o güzel ara ödemelere hem de bu ikilerin üstüne baksana abi, ara ödeme atıyor Allah'tan bari saldığımız boşa gitmiyor. İyi iyi tamam, buradan devam. Buradan devam edeceğim biraz daha. Olur işte busun oğlum, bekliyordum bak, çok gösterdin ya. Çok iyi yer. Ama ödemen lazım. O çarpı ikiye git. Zorladığımıza değil. Bir buçuktan aşağı ödeme burayı lütfen ya. Bunlara bak. İyi balıkları gönderiyor da. Hasan nerede? Hadi zorla biraz kendini yakışıklı. Yapma, altı kaldı. Şaka mısın? Niye böyle yapıyorsun? dört. dörtte dört. Nasıl atacaksın ki? Kötü. Çok kötü hem de. Hiç istediğimiz şeyler değil. üç kaldı. İyi bir full ekran yapsa bari anlayacağım. Aha, büyük balıklar gelir mi? Megalodonlar gelsin bari Hasan. Bayağı da attı da. Yok kanka, hep böyle yüksekten koysa balıkları çok güzel olacak. ikide iki bir şekilde yap şunu ya. Lütfen. Hadi bebeğim.
Son var mı? Vallahi bir gitsem içinden geçeceğim de gidemiyorum. Çarpı ikiye gidemiyorum. Bir back to back lazım bize. yirmi saldım back to back için. İleride gelirken koy üçü işte kardeşine. Zaten düzgün ödemedin. İşimizi yap. Baksana ikileri abi devasa atıyor. Bir yirmi daha salarım ben. O alır mı bizi acaba içeri tabii. Oo, bu kadar atıp atıp girmemek ayıp oluyor ama. Bir yirmi daha. Hadi. Of. Çok iki attı. üç gelmedi kanka. sekiz. sekizden yirmi koyarım ben. Hadi Big Bass. iki güzel. Tamam. Burada da güzel geliyor. En azından ara ödemelerle bir şekillendirirse o da olur, içeri girmeyecekse de. Bir on tur daha saldım. Daha da üstüne gideceğim. Ya bir on daha. Bu ikilere. Eline sağlık. Çok iyi yer. Çok iyi yer. Vallahi çok iyi yer. Olur. dokuzda üç tane daha lazım. Hadi bebeğim. dokuzda üç. Fazla değil. O olur. Muazzam ilerliyor. Sakın bozma. iki tane daha. Hadi yakışıklı. Of. İçinden geçtim ki senin ben. yedide bir tane daha net atarsın. Arka arkaya atıyorsan böyle. O çarpı ikiyi aldın beni sen. Çarpı ikiyi alırsa en az bir öder. En az. Bir tane daha atsın. Kendi düşüncem o. Çarpı iki de boş geçmezse eğer. Atar mısın? Atar mısın artık? Yeter. Eyvah, müdahale attık, ona da gelmedi. iki kaldı. Bir tane atmayacak mı? Şaka mı? Sona kalan dona mı kalacak? Büyük ayıp. Yemin ederim büyük ayıp. sekiz yüz binden içeri girdik. iki yüz elli altı ödedi. Kafayı yersin. Al yirmi daha. Çok fena zorluyoruz da inşallah bunun sonu güzel olur kardeşim. İnşallah iyi olur. Rahatlatırsın bizi. Bir on daha saldım bu son. Burada da girmezse arttıracağım. Aslında gösteriyor çok ya. Bir on daha saldım. Düzgün ödemedi ya, belki özür diler girip. Yok. dokuz. dokuzdan yirmiyi koyarım ben. Olur. İyi ara ödeme. Yenir abicim, bir de üstüne bonus. Bari bonusa gir. Hadi. Çok iki atıyor. üç gelmemesi için elinden geleni yapıyorsun oyun. Ama ben almak istiyorum onu. Ama ben üçü istiyorum kardeşim. Hadi al beni. Kanka verdiklerinin alayını yedin be. Alayını yedin, bir de içeri de almıyorsun. Büyük ayıp ediyorsun ha. ona çıkacağız. yirmi. Koyarım ben. Hadi.
Bu zorladığına değ artık, değ be. Al on daha saldım bu son. Burada da girmezse arttıracağım. Çok yiyor. Çok yiyor. Oh iyi. Ara ödeme attı bari. on daha salalım. Hatta yirmi saldım ya. Bu sefer yirmi. Girsene. Hadi bebeğim. Hiç böyle kasalara falan da yapmadık. Düzgün ara ödeme de gelmedi yani. Böyle en azından beş yüz altı yüz bin bir ara ödeme gelse derken iyi ara ödeme dört yüz elli bin gayet iyi. Bozma. Tam üstüne geldi söylediğimin. Çok iyi oldu bu. Bir de üstüne bonus işte. Saldım ya her şeyi. Buradan girmesi lazım kanka. Daha arttırmak istemiyorum ben. Baksana deli gibi iki atıyor, bir de ara ödeme de attı ya, içeri alabilir bu. Bence ki sekiz yüzün altına düşmeden alması lazım ama çok zorluyor baksana. Düşecek. Düştü. Girmezse sıkıntı. Girmezse büyük bir şey deneyeceğim. altı yüze düştüğü an hemen deneyeceğim kanka, deneyeceğim. Bayağı riske atacağım ama yapacak bir şey yok. Gel. yirmi beş bin. Gir. Ananı yerim senin, gir. Bak büyük her şeyi koydum. Allah aşkına gir. Ara ödeme falan at bari kanka, dünyayı yedin, yapma. Girmiyor. Vallahi girmiyor. Of.